Almış, ölmüş gömmeyi unutmuşlar. Bu adam Malatya'da yaşa. Şu ceketi bir çıkarsın. Ya ceketle öleceksin. Çıkar o ceketi ya. Çıkar ya. Kazaka bak. 9 yıldır o kazak üstünde ya. 9 yıldır kazak üstünde ya.
Hayat.
Böyle bir şey yok ya.
Hayatları beleş.
Ayakkabıyı 30'a aldı, 80 milyonluk tamir etti.
Kardeş bak. Bak. Bütün içi.
Ha, Ramazan.
Bak. Bütün içi. Bak.
Ramazan.
Ramazan Ağa bu ayakkabıyı buna sattı.
Kardeş. Akşama kadar bana bak, bana bak bana.
Satmadım, bedava verdim.
Akşama kadar para kazanıyorlar. Bir filtre satılmıyor mu?
He.
Bir tane.
Bir tane.
Biraz sonra bir tane.
He.
Bedava. Bedava.
Kuşçu baba sen ne diyeyim bunun
Hayat bedava.
Olumsuz.
üzerine?
Çay bedava.
Ayakkabıyı
Su bedava.
Olumsuz mu hocam?
30'a aldı, 80'den masraf etti, 110 milyona mal oldu.
Yemek bedava. Nasıl?
Kafaya bak, bu kafayla ayakkabı alıyor bak.
Asala bak. Bedava.
Ana!
Su bedava, çay bedava, odun bedava, yemek bedava.
Yolar! Yolar ense tıraşını gören.
Amına koyayım keyfine.
Bir oğlu Sağmacılar'da, bir